İkizler Burcu'ndaki yeni ay Koç burçlarının 3. evinde gerçekleşti. Yani yakın çevre, anlaşmalar, sözleşmeler ve iletişim konularında yenilikler onlarla. Mars-Plüto karesi onları bu konularla ilgili zorlanmalara neden olabilir. Yanlış anlaşılabilirler. Bu döngüde kazalara da dikkatli olsunlar lütfen. Boğa burçları maddi anlamda ikinci ev konularıyla ilgili şans ve fırsatlar yaşıyorlar. Maddi anlamda büyüme zamanı. Mars-Plüto karesi belki sizin bu maddi olarak beklentinizi, yani gelecek olan bir parayı geciktirebilir. Bu konuda sorun yaşayabilirsiniz ama geçici bir süre, bir hafta boyunca sakin kalmakta fayda var. İkizler Burcu'ndaki yeni ay tabii ki de İkizler Burcu'nun kendi evinde, yani birinci evinde oluştu. Kendisiyle ilgili, görüntüsüyle ilgili, içsel yolculuğuyla ilgili değişim dönüşüm zamanı. Belki tamamıyla kendisiyle ilgili Mars-Plüto karesi onları zorlayabilir. Lütfen şans ve fırsatlar sizden yana, bir hafta boyunca dikkatli olun derim. Yengeç burçları 12. ev konularıyla gündemde. Yani kapalı yerler, gizli saklı konular, belki bilinçaltı konularına ilgi ve alakanız olabilir. Duymak istemediğiniz ya da öğrenmek istemediğiniz konuları öğrenmek sizi zorlayabilir. Lütfen bir hafta boyunca dikkatli olun derim. Kendi içsel yolculuğunuzda şans sizden yana, hiç endişe etmeyiniz.